Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde yine Y D S'de ilk kırk iki soruda önemli bir bölümü teşkil eden bağlaç sorularından bahsedeceğiz. Sınavda daha önce de ifade etmiştik, sekiz tane dil bilgisi sorusu çıkıyor ve bunlardan beş tanesi bağlaç bilgisini ölçüyor. Bağlaç dediğimiz e, tabi noktada conjunction'ları soruyorlar, transition'ları soruyorlar ve clause'ları soruyorlar. Clause'lar hem noun clause hem de relative clause olarak karşımıza çıkabiliyor. Ee, işte şıklarda gördüğümüz yapılar bu noktada bazı bağlaçlar. Bu tarz soruları çözerken önce tabii şıkların Türkçelerinin iyi bilinmesi önemli. Ee, once bu noktada dığı zaman, dıktan sonra, armaz diye tercüme edilebiliyor. Although, e rağmen, bazen sada, bazen dığı halde diye yorumlanabiliyor. Even if, e, sa bile diyoruz. In case için ır diye, r diye yani diyoruz. Ve whereby için de ki bu sayede, ki bunun aracılığıyla diyoruz. Ee, soruyu çözerken bağlaç sorularında, bilhassa böyle e, conjunction sorularında boştan sonraki cümlenin e, tabii önemi çok daha büyük. Bilhassa buradaki yükleme iyi odaklanılmalı. Soruyu bu gözle de okursak dikkatli bir şekilde vücudumuzdaki diyor bağışıklık sisteminin mekanizmasının büyük bir kısmı neye ayarlıdır? Ee, öldürmeye veyahut da istilacı mikropları yok etmeye ayarlıdır. Peki ne zaman bu mikropları öldürüp veya yok eder? Onlar tanınır tanınmaz mı, tanındıktan sonra mı, tanınsa bile mi, ki bu sayede tanınır mı, tanınmasına rağmen mi, tanınır diye mi şeklinde hızlı bir test yaparsak şayet bu mikropların tanınır tanınmaz veya tanındıktan sonra hemen yok edildiği söylenebilir. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı olur. Tanınır tanınmaz yok ediliyor denmiş. Diğer soruda yine şıklara bakarsak yine bazı conjunction'lar var. As long as, dığı sürece, dığı müddetçe, although, e rağmen, because, den dolayı, dığı için, çünkü, even if, sa bile ve unless için de medikçe, mezse diyoruz. Yine odaklanmamız gereken yer boştan sonrası ve bu e, bölümdeki bilhassa fiile, yani o cümlenin yüklemine daha doğrusu odaklanmalıyız. E, cümlede intihar eden insanlar depresyondadırlar denmiş. Dolayısıyla depresyondadırları A'ya eklersek ne olur? Depresyonda oldukları sürece.
E, Bolu'yu eklersek depresyonda olmalarına rağmen, Ceyhan dersek depresyonda oldukları için, Deniz dersek depresyonda olsalar bile ve Edirne dersek depresyonda olmadıkça olur. Bunlardan hangisi anlamlı olur diye soruyor. İşte intihar eden insanlar depresyondadırlar, virgül. Depresyonun doğru teşhis ve doğru tedavisi intiharların önlenmesine dönük en önemli adımdır denmiş. Dolayısıyla intihar, in, e, intihar eden insanlar depresyonda oldukları için diyeceğiz. İşte Ceyhan doğru cevaptı. Yani burada bir sebep sonuç ilişkisi kurulmuş. İntihar eden insanlar depresyon halinde iken intihar ettikleri için depresyonu doğru teşhis etmek ve doğru tedavi etmek intiharların önlenmesinde çok büyük bir önem taşımaktadır deniyor. Ve bir diğer soru. Bu soru tabi bağlaç sorusu değil. Çünkü şıklara baktığımızda bilhassa when, that, who ve whether bunlar bize bunun noun clause ya da relative clause'la bir ilgisi olduğunu düşündürüyor. Bu tarz sorularda eğer bize boştan önce bir isim verilmiş ve bu ismi açıklamamız istenmişse soruya relative clause olarak yaklaşıyoruz. Ve relative clause sorularında bu tarz böyle savaş gibi insan dışı kavramları çoğu zaman which ile veya that ile niteliyoruz. Bu anlamda who olması mümkün değil. Whether olması mümkün değil. As'in de burada kullanımı çok mümkün gözükmüyor. Yani when ile that'te kalmamız istenmiş. When mi that mi? İşte arkadaşlar bu tarz sorularda yine relative clause sorularında küçük bir kural öğretelim. Eğer bir relative clause sorusunda boşluktan sonra bu şekilde bir yüklemle devam edilmişse doğru cevap when olamıyor. Bunun gibi bazı diğer kavramlarımız da var. Onlar da olamıyorlar. Oysa that bu tarz cümlelerde kullanılabiliyor. Bu tarz cümlelerde that e, which olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla çevirisini şöyle yapabiliriz. Savaşlar boyunca ki hangi savaşlar? Fransız devrimini takip eden savaşlar boyunca Belçika Fransa tarafından e, önce işgal edilmiş, sonra da kendi toprağına katılmıştır. Ve bir diğer soru, burada da yine seçeneklere baktığımızda bazı kalıplaşmış yapılar var. Biz bunlara e, türdeş yapılar diyoruz kimi zaman. Mesela bunlardan bir tanesi either, or. Bu bir kalıplaşmış yapıdır. More, than yine birlikte kullanılabiliyor ama bu e, well as bu şekilde olmuyor. As well as olarak çıkar. Sanki burada as'i vererek bir tuzak kurulmuş gibi görünüyor. Fakat as well as e, bu şekilde birbirinden ayrılmaz. So much as e, fena görünmüyor. Bu da kalıplaşmış bir kullanım. Fakat rather than'de de yine bir problem var. Rather than daha çok bu şekilde birleşik olarak, yani rather than diye kullanılır. Böyle arasına herhangi bir isim Girmez. Belki rather'ı hani more gibi ya da more'u pekiştiren kavram olarak almak istisna olabilir. Soruya baktığımız zaman soruda dikkatimizi çeken nokta her iki boşluktan sonra their kullanılmış olması. İşte burada bir e, türdeşlik var. Her ikisi de zamir olmuş. Bu tarz sorularda genelde şu beş kavramdan birisi doğru olur. Eğer boşluklardan sonra e, böyle türdeş kelimeler varsa nedir bunlar? Either or, neither nor, not only but also, both and ve bazen whether or. İşte şıklarda bunlardan either or var. Dolayısıyla doğru cevap bol olmalı. Peki nasıl çeviriyoruz? Either or'lar ya ya da diye çevrilir çoğu zaman. Mesela Amerika'da etnik çeşitliliğin çok geniş ya da çok fazla olmasından dolayı insanlar İngilizce konuşurlar. Nasıl konuşurlar peki? Ya ana dil olarak veya sonradan benimsedikleri dil olarak İngilizce konuşurlar denmiş. Dolayısıyla doğru cevap bol olmuş oluyor.